Gönderdiğimiz testin üçüncü sorusu. Devam edeceğiz dinamik çözümlerine. Eğik düzlem sürtünmesiz yukarıya doğru atılan e, cismin T sürede L noktasına kadar çıktığını söylüyor. Buna göre ivme zaman grafiğini istemiş. Kuvvetlerimizi gösterelim yine. Artık bileşen almayı biliyorsunuz. Buradaki kuvvetimiz ve burada bir kuvvetimiz daha var. Buradaki kuvvet M G sin otuz yedi olacaktır. Sürtünme olmadığı için, şurada da tepki kuvvetimiz var ama sürtünme olmadığı için bunları dikkate almaya gerek yok. Bu durumda cisim yukarıya doğru çıktığı için hareket ettirici kuvvetimiz yok. Eksi engelleyici kuvvet olarak M G sin otuz yedimiz var ki sin otuz yedi değerini sıfır virgül altı, G'yi de on olarak aldığımız takdirde burada bir altı M'lik kuvvet olacak. Eşittir M çarpı A dediğimiz takdirde M'ler gidecek. Ve buradan ivme değerinizin eksi altı metre bölü saniye kare olduğunu göreceksiniz. Cisim aşağı inerken de yine kuvvetleri göstermeye çalışırsak eğer, yine sürtünme olmadığı için tepki ve kos bileşenini almıyorum. Sadece burada M G sin otuz yedi değerimiz olacak. Bu durumda yine hareket ettiricimiz bu sefer M G sin otuz yedi olacak. Eksi engelleyicimiz yok. Eşittir M çarpı A ifadesini verdiğimiz takdirde A'nın değerinde burada altı metre bölü saniye kare olduğunu görüyoruz. Şimdi burada dikkat ederseniz negatif ve pozitif değerler çıkıyor. Bu yukarıya doğru yavaşladığını, bu aşağı doğru hızlandığını gösterir. Şimdi bizim elimizde F net eşittir M A formülümüz vardı. Ona göre kullanıyorduk. Bu yüzden kuvvet ile ivme vektörü daima aynı yönde olacağı için şimdi buradaki kuvvetimiz yine aşağı doğru, buradaki kuvvetimiz yine aşağı doğru. Bu durumda benim çizeceğim ivme zaman grafiğinde altılık bir ivmem var her iki durumda da. Ee, ilk durumda eksi altılık bir ivmem olacaktı. T süre kadar gidecek bu. Burada çizeceğim grafiğim şu yönde olacak. Altılık ifade. Ama ikinci olaya baktığınız takdirde şuraya da iki T ifadesini verirsek eğer, yine bunun negatif olduğunu söyleyeceğim. Nedeni ise hem burada hem de burada, yani yukarı çıkarken de aşağı inerken de kuvvetimin yönü eksi yönde. Yani bana soruda bu yönün artı olduğunu vermiş, bu yönün eksi olduğunu vermiş. Kuvvetlerimin ikisi de eksi yönde olduğu için ivme değerimin ikisi de eksi yönde olacak. Ya da bir başka deyişle şöyle de yorumlayabilirsiniz. Ee, burada ileriye doğru, yani artı yönde bir yavaşlama var. O yüzden eksi dedik ama burada eksi yönde bir hızlanma var. O yüzden burada yine aşağı bölgede grafiğimiz çıkacaktır. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Basit bir soru. Artık olayı biliyorsunuz ama ben yine de artık çözeyim dedim bunları. Birinci şekle baktığınız zaman hareket ettirici kuvvetimiz sağa doğru F kuvvetimiz var. Sola doğru F S bir diyelim buna.
Ve bu şekilde kazanılan ivme değeri de, K'nın kazandığı ivme değeri de iki metre bölü saniye kare olarak verildiğine göre F net M A yaparsak eğer F eksi F S bir eşittir M çarpı iki değerine sahip olacaksınız. F S biri yazabiliyoruz. F S bir için kene ifadesini yazarsanız eğer K bir çarpı M G olacaktır. Bu da M çarpı iki ifadesine eşit. Bu birinci şekilden elde edeceğimiz denklem. Aynı olayı ikinci şekil için düzenlersek tekrar F eksi, yine açarak yazıyorum keneden kaynaklı, K iki çarpı iki M G olacak bu sefer. Neden? Çünkü kütlesi iki M kadar. Eşittir iki M çarpı hareket ivmesi de bir. Bunu şu şekilde ele aldığımızda artık şu iki denklemin düzenlemesini yapabilirsiniz. iki M'ler aynı olduğundan kaynaklı eşitleyebilirim. F eksi K bir çarpı M G eşittir F eksi K iki çarpı iki M G. Burada F'ler birbirlerini götürecekler. Eksiler de gidiyor zaten. M'ler gidecek, G'ler gidecek ve K birin iki K iki olduğunu göreceksiniz. Buradan K bir bölü K iki oranının iki çıktığını söylersiniz. Karşımıza çıkan gerek yorum gerek işlem sorularında bu gördüğümüz soru tipi var. Bununla ilgili olarak yapmamız gereken ilk şey yine cisim üzerindeki kuvvetleri göstermeye çalışmak. Öncelikli olarak ağırlık kuvvetini gösteriyorum. M G. Yukarıya doğru tepki kuvvetim gösteriliyor. Ve buradaki F kuvvetimin iki bileşeni var. Bu iki bileşeni alıyorum. Birincisi aşağı doğru olan, bir de bu tarafa doğru olan bir kuvvet var. Bunu da derslerimizde görmüştük zaten. Aşağı doğru olan kuvvet F çarpı sinüs alfa olacaktır. Bu tarafa olan kuvvet de F çarpı kosinüs alfa olacaktır. Hareketin sürtünmeli olduğunu da biliyorsak eğer, ki öyle söylüyor yargılardan, şu tarafa doğru da bir sürtünme kuvvetimizin varlığını söyleyeceğiz. Şimdi kenara şuraya bu kuvvetleri biraz daha düzgün olarak yazarsak eğer, aşağı doğru bir M G'niz, yukarıya doğru bir tepkiniz, sağa doğru bir F cos alfanız, sola doğru bir sürtünmeniz ve aşağı doğru F sin alfanız var. Kuvvetleri gösterdikten sonra soruyu okursanız düzgün doğrusal hareket yaptığını söylüyor. Düzgün doğrusal hareket yapması demek hızın sabit olması demek. Hızımız sabitse de net kuvvetimizin sıfır olması gerekiyor. Net kuvvetin sıfır olması anlamı ise hareket ettiricimiz, ki burada sağa doğru F cos alfayı alabiliriz, eşittir engelleyici, yani F S'ye olması gerekiyor. Şimdi F cos alfa F S'yi de K çarpı N'den açtığımız takdirde K çarpı N ifadesi de burada. Yani M G artı F sin alfa Şimdi bunu yazdık. Şimdi birinci yargıya bakalım. Birinci yargı diyor ki F kuvvetinin büyüklüğünü arttırma. Şimdi F kuvvetinin büyüklüğünü arttırdığınız takdirde alfa değerini, K değerini e, bilmediğimiz için ifadenin sol tarafı mı daha fazla olacak, sağ tarafı mı daha fazla olacak, bu konuda kesin bir yargımız yok. Eğer ifadenin sol tarafı daha büyük olursa o zaman cismimiz evet hızlanır. Ama sağ taraf daha büyük olursa o zaman cismimiz yavaşlamaya başlar. Bizden de kesinlikle artarı istediği için birinci yargıda bir belirsizlik söz konusu. Onu geçiyoruz. Alfa açısını azaltma ikinci yargı için. Alfa açısını azaltırsak kosinüs değeri ve sinüs değeri değişecek. Alfa açısının azalması sinüs değerinin azalması anlamına geliyor. Alfa açısının azalması kosinüs değerinin artması anlamına geliyor. O zaman eşitliğimizin sol tarafı artacaktır. Sağ tarafı azalacaktır. Bu da bizim F cos alfa ifadesinin artması ve net kuvvetin sıfırdan kurtulması ve cismin hızlanması anlamını taşıyor. Yani kesinlikle doğru. Üçüncü yargı yatay düzlem arasındaki sürtünme katsayısını arttırma. Yani K'yı arttırırsanız e, doğal olarak sürtünme katsayısı artacağına göre e, cismimiz yavaşlamaya başlayacaktır. Bu kesinlikle olmaz. Toparlarsak birinci yargı için herhangi bir şey söyleyemiyoruz. İkinci yargı kesinlikle olur. Üçüncü yargı ise kesinlikle olmaz. Cevabımız yalnız iki olacaktır. Testteki sekizinci sorumuz. Kolay bir soru ama yorum olunca nedense biz korkuyoruz. Böyle aslında bildiğimiz şeyler. Fakat yoruma gelince böyle bir elimiz ayağımız paniklemeye başlıyor. Şimdi bunu sakin bir şekilde ele alırsak eğer, kütleler hakkında bir bilgimiz yok. Serbest bırakıldığı zaman bir hareket söz konusu aşağı doğru. Şimdi bu hareketin olabilmesi için M ve L'nin aşağı doğru olan toplam kütlelerinin hareket ettirici olması gerekiyor. Ve bu hareket ettirici esnasında cismimiz harekete başlıyor. Daha sonra siz L M arasındaki ipi kopartıyorsunuz. Yani şu ipi koparttığınızda M kütlesinin etkisi kayboluyor. L kütlesi K'yı çekmeye başlıyor. Ama burada sabit hızla hareket ettiğinizi söylemiş. Şimdi sabit hızla hareket ediyorsanız demek ki L'nin ağırlığı buradaki e, sürtünme kuvvetine eşit olmak zorunda. Yani F S'ye eşit olmak zorunda. Bu durumda L'nin ağırlığı M L G eşittir olacaktır K çarpı M K G'ye. Şimdi böyle bir durumda G'ler gider ve bizim elimizde şu ifade geliyor. Şimdi buradan çıkartabileceğimiz en kesin sonuç, çünkü kesinlikle doğrudur olayımız var. En kesin sonuç birinci yargı. Yatay düzlem sürtünmeli. Sürtünmeli ki sürtünme kuvvetimiz olsun. Bu kesinlikle ve kesinlikle doğru. İkinci yargıya bakalım. K ve L cisimlerinin kütleleri aynıdır diyor. Şimdi e, biz burada M L eşittir K çarpı M K gördük.
Bu durumda M L ile M K'nın kütlelerinin eşit olmadığını çok rahat söyleyebiliyoruz. K sürtünme katsayımız var çünkü ikinci yargı kesinlikle yanlış. K'nın kütlesi M'ninkinden küçüktür demiş. Şu denklemlerden elde edebildiğim kadarıyla K ile M arasında herhangi bir ifadeye rastlayamıyorum. O yüzden üçüncü yargı hakkında herhangi bir şey söyleme şansım yok. Kesinlikle doğrudur demişti. Yalnız bir bizim için cevap olacaktır. Bu testte dokuzuncu soru. Ee, ağırlıklı olarak yorum sorularına yöneldim. Çünkü yorum sorularını çözmede de sıkıntı yaşıyoruz. Ee, yorum soruları içinde bakalım ne yapacağımızı bir görelim istedik. Şeklini yine çizdim. Kuvvetlerimizi bir gösterelim. Eşit kütleli demiş. Her şeyden önce ona bir dikkat. Eşit kütleli ise burada bir M G'miz var. Ağırlığımızın da aşağı doğru bir M G sin otuz yedisi var. Yani sıfır altı olacak. Düzenlersek eğer burası on M yapacaktır. G yerine on yazdığımız takdirde. Burası da altı M yapacaktır. Şimdi dikkat ederseniz bu hareket ettirici burada engelleyici olarak düşünülecek ama dikkat ederseniz soru içerisinde sabit hızla gittiğini söylüyor. Şimdi sabit hızla gidiyorsa eğer bu cisim sabit hızla gitmesi durumunda demek ki aşağıya doğru bir dört M'lik bir kuvvetim daha olması gerekiyor. Şimdi bu dört M'lik kuvvet benim için sürtünme kuvveti olacak. Ki hareket ettiricim on M olsun, engelleyicim altı M ve dört M olsun. Bu durumda e, net kuvvetim sıfır olsun ve sabit hızla gidebileyim. Yani sistemde aslında dört M'lik bir sürtünme kuvvetim var. E şimdi ipi koparttınız. İpi koparttığınız zaman bu cisim yukarıya doğru, şuraya çizeyim, yukarıya doğru hem altı M'lik hem de dört M'lik engelleyici bir kuvvetin etkisinde hareketine devam etmeye çalışacak. Ama bu esnada hızını kaybedecek doğal olarak. Kaybettikten sonra ise artık aşağı doğru altı M'in etkisiyle hareketlenmeye çalışacak. Yukarıya doğru da dört M sürtünme kuvveti olacak. Yani aşağı doğru bir altı M, yukarıya doğru bir iki M'lik, pardon dört M'lik sürtünme kuvvetimiz ile, yani iki M'lik bir net kuvvet ile aşağı doğru hızlanacaktır. Yorumunu yapacağız. Yavaşlar durur ve ters yönde hızlanır. Yani Bolu bizim için uygun olacaktır. Yorum soruları üzerinde duracağımızı söylemiştik. Bu da on altıncı soru. Bu da bir yorum sorusu. Ne olursa olsun kuvvet göstererek işe başlamakta <laughs> fayda var. K arabası suyla dolu. Sistemin ivme büyüklüğü, ip gerilmesindeki değişim. Bunlarla ilgili bir soru var. Boşaltılmaya başlayacak çünkü. Biz şuraya M L'nin Ağırlık kuvvetini yazalım. Şöyle alırsak şurada da bizim K içi dolu sistemimiz var. Bunun da aşağı doğru M K G olduğunu söyleriz. İp gerilme kuvvetlerimiz burada olacaktır. Şekil üzerinde yapmaya çalışıyorum. Mousepad'im gelirse daha kolay olacak da mousepen yok şimdilik. O yüzden böyle idare edeceğiz. Şimdi sistemin bütününe baktığımız takdirde burada hareket ettirici sürtünme de yok çünkü. Hareket ettirici kuvvetim M L G olacak. Engelleyicim yok. Toplam kütle olarak M L artı M K yazacağım. Çarpı A ivmesi ifadesini vereceğim. Denklemim bu. Şimdi siz K arabasındaki suyu boşaltmaya başlarsanız K'nın değeri azalmış olur. Yani M K ifadesi bizim için azalır. Şimdi M K ifadesinin azalması şuradaki kavramın azalması anlamına geliyor. E bu kavram azalıyorsa ki M L G sabit burada, o zaman A değerinin arttığını söyleriz. Yani ivme değeriniz artıyor. Şimdi ivme değerinin artması T'yi nasıl etkileyecek? İvmenin arttığını söyledik. İvme değerinin artması T'yi nasıl etkiler? Şuraya bakalım. Şuraya baktığımız takdirde hareket ettiricimiz M L çarpı G, engelleyicimiz T eşittir M L çarpı A olacak. Mümkün olduğu kadar sabit bileşenlerden gitmeye çalışıyorum ki soruyu daha kolay çözebilelim. Buradan T'yi çekmemiz durumunda M L parantezinde, bunu T'yi bu tarafa atacağım, M L'yi bu tarafa atacağım. M L parantezinde G eksi A olacaktır. Şimdi bu ifadede M L sabit, G de sabit ama A değerinin arttığını söyledik. Şimdi A değerinin artması doğal olarak burayı azaltacak. Çünkü G eksi A. A değeri artarsa e, çıkartma işlemindeki bu toplam değerin azaldığını görürüm. M L sabitti. O zaman T ifadesi de bizim için azalacaktır. Yani toparlarsak A değerinin arttığını söylüyoruz. T ifadesinin azaldığını söylüyoruz. Görüyorsunuz, yorum sorusu dahi olsa denklemleri yazarak bunu yapmak bizim için en garantili çözüm olacak. Yine bir yorum sorusu. Bu sefer on yedinci sorudayız. Ben bir şeklini, evet, şeklini çizdik. Şimdi yapacağımız yine yorum sorusu olsa dahi kuvvetleri göstermek olacak. Artık bu alışkanlık haline getirmeye çalışın. Burada bir M G'miz var. Burada bir iki M G'miz var. Ve burada da bir yine iki M G'miz var. Şimdi hareket sağa doğru olduğuna göre benim için hareket ettirici kuvvet iki M G, engelleyici kuvvet M G olacak. Bunun normalde hızlanması gerekiyor. Yani net kuvvetinizin M G kadar olması gerekiyor. Ama çok önemli, sabit hızla gittiğini söylemiş. Sabit hızla gidiyorsa demek ki aradaki fark kadar, yani sola doğru, sola doğru M G'lik bir sürtünme kuvvetim olacak demektir bu.
Ki F netim sıfır olabilsin. F netim sıfır olursa da cismim sabit hızla hareketine devam edebilsin. Şimdi bana der ki L ile M arasındaki ipi kopartıyorsunuz. Yani şuradaki ip kopuyor. Şimdi buradaki ipi koparttığınız takdirde bizim M G'miz, çünkü hareketim sağa doğruydu. M G ve M G sürtünmeden kaynaklı bu cisim öncelikle bir yavaşlamaya başlayacak. Yavaşlamaya başladıktan sonra bir yerde duracak. Durduktan sonra bakın burası önemli. Ee, sizin hareket ettirici kuvvetiniz artık M G olacak. Burası yok çünkü. Burası yok. Yavaşladınız, durdunuz, enerjinizi kaybettiniz. E şimdi M G sizi hareket ettirmeye çalışacak. Ama bu sefer e, hareket ettirmeye çalışılan kuvvet sola doğru olduğu için sürtünme kuvvetiniz sağa doğru M G'ye kadar olacaktır. E bakıyorsunuz sürtünme kuvvetinin değerine eşit bir hareket ettirici kuvvetiniz var. E böyle olursa hareketi sağlayamaz, sağlayamazsınız. E bu durumda ne olacaktır? Sizin cisminiz, e, K cisminin hareketi önce e, düzgün olarak yavaşlayacaktır. Ondan sonra da duracaktır. Yani cevabımız Adana.